Kripto para piyasası Türkiye'de çok önemli bir yere sahip. Kripto para piyasasına yönelik bir düzenleme daha yapıldı. Kripto para platformları ile faizsiz konut şirketleri belli bir tutarın üstündeki her işlem sırasında ayrıntılı kimlik tespiti yapacak. Suç gelirlerinin aklanmasının ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede bugün itibariyle yayımlandı. Kripto varlık hizmet sağlayıcıları yani kripto para platformları suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanının önlenmesi için alınan önlemlerden yükümlü sayılacak. Ayrıntılı kimlik tespiti olacak, yani öte yandan faizsiz konut sisteminde faaliyetler gösteren tasarruf finansman şirketleri de bu önlemlerin yükümlüsü oldu. Kripto para platformları ile faizsiz konut şirketleri belli bir tutarın üstündeki her işlem sırasında ayrıntılı kimlik tespiti yapmak zorunda kalacak. Şüpheli işlemler Maliye Bakanlığı'na bildirilecek. Kripto para platformları ile faizsiz konut şirketleri tutar gözetmeksizin şüpheli işlemleri Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bildirecek. Kamu kurumlarının istediği tüm belgeleri vermek zorunda kalacak. Teknolojik risklere karşı da tedbir alınacak. Olağan dışı büyüklükteki işlemlerle makul hukuki ve ekonomik amacı bulunmayan işlemlere özel dikkat gösterilecek. Teknolojik risklere karşı tedbir alınacak. Ayrıca tüm işlemler MASAK denetimi kapsamında gerçekleştirilecek. Bu şirketler yükümlülükleri çerçevesinde MASAK denetimi kapsamına girdi. Kripto para platformları ile faizsiz konut şirketleri suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanının önlenmesi açısından bankalar, sigorta şirketleri, varlık yönetim şirketleri, Milli Piyango İdaresi, spor kulüpleri ve noterler ile aynı yükümlülükler altına girdi. Yayımlanan resmi gazetede karar şu şekilde. Suç gelirlerinin aklanmasının ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliğin yürürlüğe konulmasına, beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkında kanunun yirmi yedinci maddesi gereğince karar verilmiştir. Suç gelirlerinin aklanmasının ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik şu şekilde. Madde bir. on on iki iki bin yedi tarihli ve iki bin yedi on üç sıfır on iki sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler hakkında yönetmeliğin dördüncü maddesinin birinci fıkrasına U bendinden sonra gelmek üzere aşağıdaki Ü ve V bentleri eklenmiştir.
Ü bendi şu şekilde kripto varlık hizmet sağlayıcıları, V bendi de tasarruf finansman şirketleri şeklinde eklenerek güncelleme yapılmıştır. Yine madde ikide bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girecektir. Yayınlandığı için şu anda yürürlüğe girmiş durumda. Resmi gazetede yayımlanan yönetmelik de bu şekildeydi. Video içeriği umarım sizler için faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.